Ne dedi Ezel?
Hiç. Kafa durmuyor. Teklifleri var.
Sen ne dedin?
Düşüneceğim dedim. Ne haber ortak?
İyi. Bak seni buradan biraz daha filmiş çıkartacağım. Bak şimdi.
Eli iyi kağıt tutarmış. Ters Ramiz derlermiş. Hem tersi kötüymüş hem de dayı kağıdı şöyle elinin tersiyle kesermiş.
Kalk kızım. O deste kötü. Yeni deste. Alo. Tamamdır, alın.
Benimle geliyorsun dayı. Emin misin?
Gidelim. Çocuklar aradı. Sorduğumuz biri vardı, paketlemişler. Konuşmak istemiyormuş canı. Motivasyon olsun diye bir gideceğim.
İzin mi istiyorsun Ali? Tamam, gidebilirsin.
<laughs> Gidip eğleneyim biraz. Gerçi herif de yaşlı. Eskilerden tanırsın belki. Ramiz. Ramiz Karaeski.
Tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Ha. Yazık, kimsesi yok. Hani başına bir şey gelse cesedini sahiplenen çıkmaz. Ne fena değil mi? Sen yıllarca dünyayı salla. <laughs> Sonra mezar taşında adın olmasın.
Suçu neymiş?
Suçu benden bir şey saklaması. Sen hiç idam mangası gördün mü Ezel? Tek kişilik idam mangası. Gördün mü hiç? Güç dediğin odur işte.
Bana niye söylüyorsun Ali? He? Arkanda tanık bırakmaktan korkmuyor musun?
Tanık dediğin Ezel, suç ortağıdır aslında.
Bekle. Ben de seninle geleyim. Belki canını kurtarırım zavallı adamın.
Sanmam. Ama gel bakalım. Bakarsın biz de böyle ortak oluruz. Şşş, sakın kimseye söylemek yok. Bu da bizim sırrımız olsun. Kedi olalı bir fare tuttun. Aferin.
Sadakat, sevdiğinin kalbini çıkarıp avucunda tutmaktır. Ama sadakat yeğen, gerektiğinde o yüreği fırlatıp yere atmaktır.
Esnafı da getirecektik. Ama yerimiz dar.
Ah, tanıştırayım. Ramiz dayı, Ezel, Ezel, Ramiz dayı. Konuş dayı, bana Ömer'i anlat.
Ömer'in nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle herhangi biriydi. Ömer önemsizdi. Ömer cahildi. Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar, itip kaktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar. Ömer'den ne kaldı ki? Ne anlatayım sana kardeş?
Bana Ömer'i anlat.
Ömer burada olsaydı kardeş durmazdı. Üstüne atlardı senin. Benim yerime kurşunu yerdi. Ömer'in zaafı sadakatiydi. Ömer bir köpek gibi sadıktı sevdiklerine. Onun için de hapiste köpek gibi öldü.
Neler dedi sana? Neler anlattı?
Ne dediyse benimle birlikte mezara gidecek kardeş.
Ezel, sen beni çözdüğünü sanıyorsun ya. Hani bankada param var diye beni çözdün. Hallettin sanıyorsun ya. Parası olan adamların derdi de o. Her şeyi anladıklarını zannediyorlar. Usta, sen beni çözmedin. Ben de seni çözmedim. Daha. Bugün o problemi hallediyoruz. Ben olmak nasıl bir şey biliyor musun? Göstereyim sana.
Emri ver. Emri ver! Can almak yetmez. Emri verdin mi? Gündelik işlerin arasında iki kelime. Vur onu. Bitir işi. Çek tetiği. Emri verdin mi? İşte ancak o zaman anlarsın. Ben olmanın nasıl boktan bir şey olduğunu. Emri ver Ezel.
Hayır.
Sen bilirsin. Ama emri versen de vermesen de bugün burada bu adam ölecek. Ama unutma ki eğer emri verirsen sen benim kim olduğumu anlarsın. Ama vermezsen ben senin kim olduğunu anlarım.
Ateş et.
Ne dedin?
Vur onu, ateş et.
Yapma ya. Ne acımasız adamsın lan sen. Ben bırakacaktım ihtiyarı. Madem emri verdin.
Dur kardeş. Gitmeden son bir hikaye anlatayım sana.
<laughs> Deli misin sen dayı?
Hikaye Hasan Sabbah'ın hikayesi. Bilir misin Hasan Sabbah'ı? Daha iyi. Hasan Sabbah, dağın tepesinde oturan ihtiyar bir adam. Sultan Hasan Sabbah'ın düşmanı. Bir gün saraya bir elçi gelir. Ya olmuyor böyle. Hikaye çok uzun. Zaten bu hikayeyi daha önce dinleyenler de var. En iyisi ben hikayenin sonunu anlatayım kardeş.
Ne oluyor lan?
Şimdi anladın mı ben olmanın nasıl bir şey olduğunu kardeş? Emir vereyim mi? Vereyim değil mi kardeş? Yetmez.
Orası belli olmaz dayı. Belki de yeter.
Hadi eyvallah. Kalın sağlıcakla.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bunu mu arıyordun?
Eyşan.
Ne yalan söyleyeceksin ha? Ne uyduracaksın? Nasıl kandıracaksın beni?
Şşt, Eyşan sessiz Allah aşkına. Eyşan. Eyşan.
Nasıl birisin sen ya? Nasıl bir adamsın?
Eyşan dinle beni. Bizi düşünüyorum. Bizi güvenceye alıyorum.
Beni düşünüyorsun değil mi?
Tabii seni düşünüyorum. Can'ı da düşünüyorum.
Bana can deme. Bana can deme!
Hadi ver şunu.
Çekil! Çekil, dokunma bana, yaklaşma!
Eyşan delirdin mi?
Delirdim. Delirdim!
Anne.
Can yukarı çık. Yukarı çık dedim.
Anne.
Dokunma çocuğuma.
Benim de çocuğum o.
Hiçbir şey senin değil. Hiçbir şeye layık değilsin sen.
Ezel'i evine bırak, sonra buraya gel. Konuşacağız seninle. Ezel.
Orada yapmam gerekeni yaptım. Aramızda bir şey değişmedi.
Kızma yeğen, kızma. Haber etsem bana izin vermezdin. Verir miydin ha?
Benim oyunumu benden habersiz oynuyorsun dayı.
Çünkü senin taşını oynatamayacağın yerler var. Benim yok. Şüpheleri senin üzerinden kaldırmak için oradan geçmem gerekiyordu.
Dayı, o değil. Sen... Ben bir yolda gidiyorum dayı. Ama giderken yanımda kimse kalmıyor. Seni de kaybedemem dayı, anlıyor musun?
Korkma yeğen, korkma. Kaybetmezsin. Sana söz veriyorum.
Tevfik, dayıyı geri çevirmek zordur. Ama bu işi beraber yapıyorsak sana güvenmem gerek. Başka türlü olmaz. Bir kere soracağım Tevfik. Sana güvenebilir miyim?
Güvenebilirsin abi. Bana güvenebilirsin.
Sen daha mı iyisin benden ha?
Korkunç birisin sen. İğrenç birisin. Seni seviyor muyuz zannediyorsun ha? Senden korkuyoruz. Ne yapabileceğinden korkuyoruz herkes. Ben de, Can da.
Ne yaptım sana Eyşan? Ne yaptım ha sana? Ne yaptım söyle!
Öldürdün. Ömer'i.
Can! Can! Kaset! Kaset nerede?
Can!
Kapı!
Can!
Sadakat ya birine doğru koşmaktır, ya birinden kaçmaktır.
Can! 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 Can!
Sadakat erdem değildir aslında. Sevgiden kör olmaktır. Hep kaçtığın şeye eninde sonunda yakalanmaktır sadakat.
Yemin etmeden bir daha düşün. Çünkü sadakatla başlayan her şey ihanetle biter.